Sevgilim, ben şu anda son yolculuğumdan geri döndüm ve artık evimdeyim, odamdayım. Sen beni üç aydır bir dil okulunda olduğumu sanıyorsun. Halbuki ben bu üç ay içinde dünyanın on dört tane farklı ülkesine gidip geldim. Çünkü sana ufak bir video hazırlamak istedim. Bu üç ay içinde daha önce yaşamadığım bir sürü olayla karşılaştım. yirmi sekiz kez uçağa bindim. Havada belki iki yüz elli iki yüz altmış saat kaldım. Kaç kilometre yol yürüdüm bilmiyorum ama ayakkabılarım parçalandı. dört yüz dört yüz elli tane video çekebilmek için belki altı yüz elli yedi yüz tane insanla tanıştım. Her gittiğim yerden sana ufak hediyelik eşyalar satın aldım. Havada dört yüz otuz iki bin mil uçtum ve bunların büyük bir kısmı benim için bedavaya geldi. kırk altı gece otellerde kaldım. iki gece sokakta uyumak zorunda kaldım. Ben bunların hepsini senin için yaptım. Ve sen...
Aslında
hep yanındaydım.
benim
Çünkü
insan, hayat, Akrep yelkovan, otobanında,
Denen, yanına, Akço,
yolu
arıyor.
Kimisine? Arkadaş.
Kimisine?
Dost. Sevgiliye.
Ya da aile.
Diyor.
Ben de.
Kat etti. Tum.
Yollarda.
Yanıma.
Bir yol.
Arkadaşı için.
Hazırladım. Bu videoyu.
Oyoya. Kalmak.
Bu gereken.
Direksiyona.
Geçsin.
Ya da. Uyuya.
Kalmanan.
En güzel.
Yere.
Olsun.
Olsun.
Bir.
Bizim.
Bir.
Başlayamaz.
Ya da.
Bir.
Sonumuz.
Olmasın.
Böylece.
Biz hep
yaşayarım.
İstedim. Ben. Uzun. Uzak.
Yollar.
Kat ettim.
Dünya.
Küçürsün.
Yüzün. Hırsın.
Bir.
Hayatın.
Dört bir.
Yanından.
Seni ve
beni.
Yarattım.
Bambaşka. Dillerde.
Bambaşka.
Ten renklerinde.
Ses.
Tonlarında.
Fotoğraflarda.
Kat atayım. Tum.
Yolların.
En güzel.
Mola noktası.
Senin. Avuçlarının içi.
Niye?
Sana. Öyle.
Yakıştı ki. Bu cümle. Ya da.
Bu dünyanın köşesine.
her Asımın orta yerinden
uçup.
Bu video ile
Herkes.
Slogan.
Birer.
Kelime.
Aslında. Hep sana.
Süsledim.
Benimle evlenir misin?